Herkese merhaba arkadaşlar. Ben B R Medya'dan Ali Akkuş. Bugün size Trendyol panel kullanımı ile ilgili bilgi vereceğim. Beraber paneli tanıyacağız. Nereden ne yapıyoruz? Kısaca bundan bahsedeceğim. Çok detaylı girmeyeceğiz. Eğer istek olursa burada detaylarla ilgili de bir video çekeriz. Burada aktif olan bir mağazadayız. Tabii siz blurlu görüyorsunuz burayı. Yukarıda bizim aslında aktif kullanacağımız header sekmeleri mevcut. Burada neler var? İşte ürünle ilgili aşağıda kategoriler var. Bunların içine tek tek gireceğiz. Sipariş, kargo, finans kısmı, promosyon kısmı, raporlar kısmı, mağaza müşteri kısmı, özellikle mağaza tasarımını yaptığımız bölüm, reklam yönetimi ve gelişim merkezi. Burada da Trendyol'un vermiş olduğu görevler mevcut oluyor. İlk olarak ürün listesi kısmına girelim. Burada neler var? Hızlı bir şekilde inceleyelim. Burada yüklediğimiz ürünler, aktif olan ürünlerimiz, eğer yeni ürün yüklediysek onay sürecindeyse bunları görebildiğimiz alan ve aslında stoğu bitmiş veya satmayı bıraktığımız pasif ürünlerin olduğu bir bölüm mevcut. Ve ihracat ürünleri tabii ki de son güncellemelerden sonra gelen, biliyorsunuz ihracat tarafında açtılar bazı ülkelere. Burada da ihracat ürünlerini görebildiğimiz bir bölge. Ürün listesi kısmında aslında sağ tarafta ihracat ürünleri var gördüğünüz gibi ama bu artık yeni bir menüye taşındı. Burada yine ürün sekmesine girdiğimizde ihracat ürünleri kısmında ürünlerimizi görebiliyoruz. Burada ürünlerimizi istersek otomatik olarak Trendyol'un onayından geçtiyse ve ihracata uygun ürünlerse buradan ihracata açabiliyoruz. Tüm ürünleri bir anda da açabiliyoruz. Otomatik açmaya da ayarlayabiliyoruz. Üçüncü olarak içerik doluluk paneli var. Burada neler mevcut? Burada ürünlerde eksik olan içerikler varsa, teknik özellikler varsa, doldurmamız gereken alanlar varsa burada bize aslında uyarı yapıyor. İşte listeleriniz şöyle güçlü, böyle zayıf, şuralar eksik. Burada eksik olan, zayıf olan ürünlerimizin listelerimizi de ayrıştırıp eksiklerini hızlı bir şekilde tamamlayabiliyoruz. Burada pasife alınan eksik olduğu için ürünler olabiliyor veya sizin yeniden revize ettiğiniz onay sürecinde olan ürünler olabiliyor. Buradan da bu ürünleri inceleyebilirsiniz. Toplu ürün işlemleri kısmı. Burası aslında şablon şeklinde toplu bir güncelleme yapacaksak, ürün yükleyeceksek, herhangi bir revize yapacaksak bu işleri yapabildiğimiz bölüm ve buradan şablonu da otomatik indirebiliyoruz. Örnek veriyorum neler var? İşte ürün özellik güncellemeleri, yeni ürün yükleme, stok fiyat, ürün güncelleme gibi birçok seçenek var. Burada nasıl yapacağınızı merak ediyorsanız şablonu indiriyorsunuz aslında. Şablonun içerisinde hangi şablon tipinde değişiklik yapacaksanız bununla ilgili bilgilendirmeler oluyor ve tamamladıktan sonra Excel üzerinden buradan şablonu yine hangi şablonu yükleyeceğinizi seçip içeriye şablonu yüklemeniz yeterli oluyor ve güncellemeleri başlıyor ürünün. Ürün ekle kısmı burada da manuel aslında tek tek ürün yükleyeceğimizde veya herhangi bir Trendyol'da satışı olan, barkodu olan bir ürün varsa yükleyebileceğimiz alan. Direkt barkodla da arama yapabiliyoruz. Trendyol linkiyle de aslında arama yapabiliyoruz. Burada satıcılar müsaade ettiyse bu ürünleri direkt mağazamıza ekleyebiliyoruz veya ürün ismiyle ekleme yapabiliyoruz. Görsel galerisi ise içeriye galeri şeklinde kullanabileceğimiz çeşitli alanlarda, mağaza tasarımında da görselleri kullanabileceğimiz alan olarak düşünebilirsiniz. Buradan yeni görsel ekle diyerek içeriye galeriye görsel ekleyebiliyoruz. Tekrardan yeni olarak adlandırılan bir alan. Burası da video görsellerinin olduğu video merkezi alanı. Burada da ürünlerle ilgili ürün videolarını Ekleyebildiğimiz kısım aslında. Buradan da ürünlerin videolarını, izlenme sayılarını detaylı bir şekilde görebiliyoruz ve ürünleri aslında inceleyebiliyoruz. Ne durumda, işte ne kadar izlenmiş, istatistikleri nasıl gibi teknik detaylara da hakim olabildiğimiz bir alan. Tamamlayıcı ürünler bölümü. Tamamlayıcı ürünlerse şöyle, örnek veriyorum, siz A ürününü satıyorsunuz. Bu A ürünü başka bir ürünle de kombine edildiğinde aslında tamamlayıcı ürün olarak ekleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir kolye ucu satıyorsanız bir kolye ile burada tamamlayıcı ürün olarak birleştirebiliyorsunuz. Burada müşteriler de bu ürünü satın aldığında diğer ürün ürünün de bu ürünün tamamlayıcı ürünü olduğunu görüp satın alabiliyor. Örnek veriyorum, bir telefon satıyorsunuz. Telefonun yanında işte ne alınabilir? Telefon kabı alınabilir, şarj aleti alabilir, şarj kablosu alabilir veya şarj aletinin başlığını alacaksınız. Yanında ona uygun bir tamamlayıcı ürün, kablo, uygun kablo ekleyebilirsiniz. Otomatik fiyatlandırma bölümü, burası çok fazla detaylı olduğu için buraya girmeyeceğim. Buy Box tarafı, Buy Box tarafında kuralları, detayları ve avantajlı ürün kurallarını inceleyebilirsiniz. Belge ve tescil işlemleri bölümü. Burada da satış yaptığınız ürünlerin marka patenti mevcutsa veya tedarik edebiliyorsanız bu ürünleri yüklediğiniz alan olarak düşünebilirsiniz. Diğer bir kısım sipariş kargo aşaması. Burada da aslında ürünlerimizin siparişlerini takip ettiğimiz alan. İlk olarak kargo aşamasındakiler bölümüne giriyorum. Burada yine karşımıza sipariş geldiyse bunlar yeni bölümüne düşüyor ve siz işleme aldıktan sonra işleme alınanlar bölümüne geçiyor. Buradan da kargo barkod oluşturma veya kargo işlemini tamamlama gibi, ürünü göndermeyi tamamlama gibi işlemleri yapabildiğimiz alan ve ürünü iptal edeceksek veya farklı işlem yapacaksak diğer işlemleri de buradan yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi birçok detay mevcut içeride. İptal edilen kısmı, iptal tarafı kesinlikle zorda kalmadıysanız iptal kısmını kesinlikle önermiyoruz. Hani çok büyük bir hata yaptıysanız kesinlikle değerlendirebilirsiniz ama bizim önerdiğimiz bir kısım değil. Çünkü Trendyol bizi direkt geriye atıyor bu iptallerde, çözemeyeceğimiz durumlarda. İade işlemleri kısmı, müşteri iadelerinde iade bölümünü aslında yönetebildiğimiz alan, yönet, yöneteceğimiz alan. Burada müşteriler kargoya verdiyse bu ürünü iade için buradan takip edebiliyoruz. Toplu sipariş işlemleri var. Toplu sipariş işlemleri kısmında da yine Excel yükleme, kargo firması ile ilgili veya toplu sipariş ile ilgili yapacağımız işlemleri bu kısımdan gerçekleştiriyoruz. Hızlı teslimat, hızlı teslimat için de yirmi dört saat içinde aslında ürünlerde çıkış yapmamız gerekiyor ve bize Trendyol tarafından bir hak tanınıyor. Diyor ki sen işte yüzdelik şu kadar hızlı teslimat yaptığın için artık bu rozeti kullanabilirsin ve ürünlere bunları atayabilirsin. Bazen kendisi otomatik olarak ödüllendirme anlamında bu rozeti bize atayabiliyor. Operasyon ayarları bölümü. Burada kargo sürecini aslında ayarladığımız bir ürün. Belki işçiliği uzun süren bir üründür veya farklı bir işlem gerektiriyordur. O sebepten dolayı burada bu işlemleri uygulayabileceğimiz bir alan. Buralarda kendiniz de zaten detaylı inceledikten sonra bilgi sahibi olabilirsiniz. Kargo işlemleri bölümü. Kargo işlemlerinde de kullandığınız kargo firmasını seçebileceğiniz, işte fiyat hesaplaması yapabileceğiniz. Eğer örnek veriyorum yarım desilik bir ürün çıkıyorsunuz ve bu ürün üç desi olarak yollanmış. Burada desi itiraz yapabileceğiniz bir bölüm daha mevcut. Müşteri talepleri kısmı, müşterilerin size ulaştığı, ürünlerde bir eksiklik varsa, ürünlerde sıkıntı varsa, iptal veya iade isteniyorsa veya teknik bir sıkıntı varsa müşterilerin talep yolladığı alan bu sipariş kargo bölümünde müşteri talepleri bölümüne düşmektedir. Finans bölümü yine ödemeler, fatura listeleme, sipariş kayıtları, finans raporları, tamamen finansal olarak teknik detayları inceleyebildiğiniz alan aslında. Burada yapacağınız ödemeler, işte erken ödeme talebi alacaksanız bu erken ödeme talebini oluşturduğunuz alan, e-fatura tarafında fatura kestiğiniz alan, içerideki entegrasyonla gibi düşünebilirsiniz ve içeride aslında satıcılara özel işte krediler veya ticari kredi kartları gibi seçenekler de mevcut. Finans tarafı tamamen her mağazada farklı bir şekilde işlemektedir. Sizin satışlarınıza göre değişkenlik göstermektedir. Buradan da bu detayları inceleyebilirsiniz. Promosyon fiyat bölümü. Burada da yine ana sayfa diyelim. Burada aslında platformun bize önermiş olduğu kullanılabilecek işte ürün komisyon tarifeleri veya flash ürünleri ekleyebileceğiniz, dönüşüm alabileceğiniz ürünlerin, kampanyaların, paketlerin sunulduğu bir bölüm. İçeride birçok farklı çalışabildiğiniz model var. Size özel aslında kategorinize ve sektörünüze veya ürünlerinize göre de size farklı öneriler sunuyor. Emsal kullanıcılar veya satıcılar varsa buradan yine kupon oluşturma, indirim oluşturma, işte şu kadar alırsan şu kadar öde gibi seçenekleri, planlamaları yaptığınız bölüm olarak düşünebilirsiniz. Fiyatlandırma sayfası da yeniden tekrardan eklenen bir bölüm. Burada da fiyatlandırma tarafında bize destek verdiği bir alan olarak düşünebilirsiniz. Ürün komisyon tarifeleri alanı. Ürün komisyon tarifeleri nedir? Burada aslında sizin ürünlerinizin görünürlüğünü arttırdığı bir alan. Nedir bu? Size diyor ki işte burada dört fiyat aralığı veriyor. dört fiyat aralığından bir tanesini seçiyorsunuz. Eğer diyor ki işte ürünü bu fiyat aralığında listelersen ben senin komisyonunu şu rakama düşürürüm diyor. Ve dördüncü fiyat aralığına kadar düşürebildiğinde ve kar edebildiğimiz bir fiyat aralığındaysa diyor ki senin komisyonunu yüzde işte altıya, yediye, ona, dörde bu kadar düşürebilirim diyor. Bu da ürün bazlı tabii ki de değişkenlik gösterebilmektedir. Gördüğünüz gibi bazı ürünlerde mesela yüzde altı buçuğa kadar bile düşebiliyor. Bunları hesap kitabınızı doğru yaparak, bütçelendirmeyi, maliyetlendirmeyi doğru yaparak buradan seçimi sağlayabilirsiniz. Avantajlı ürün etiketleri nedir? Hemen bunu da inceleyelim. Burada üç farklı etiket seçme alanımız var bizim. Yine fiyatlandırmayla alakalı ve burada yine bizi ön plana çıkarttığı bir alan. üç tane burada avantajlı fiyat aralığı var. İşte avantajlı ürün bir yıldız, iki yıldız ve üç yıldız şeklinde ayrılıyor. İşte bir yıldızda bir buçuk kat kadar fazla görüntülenme sağlıyor. Aslında reklam yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. iki yıldızda iki buçuk kat, üç yıldızda dört buçuk kata kadar sizi daha fazla insana gösterim sağlıyor. Sizin ürününüzü daha fazla insana gösteriyor aslında. Ama tabii ki de diyor bu etiketleri kullandığında fiyatını benim belirlediğim alanlara düşürmen gerekiyor gibi bir seçenek sunuyor bize. Burada tamamen haftalık olarak değişkenlik gösteren bir planlama yapıyorsunuz. Son olarak da flash ürünler tarafı. Flash ürünlerde de günlük olarak ve birkaç saat aralığında belirleyebildiğiniz bir fiyatlandırma söz konusu. Burada da diyor ki işte senin ürünün satış fiyatı on bin lira. Sen bunu diyor sekiz bin beş yüze düşürürsen seni kurtarıyorsa ben seni diyor beş kata kadar fazla gösteririm. Eğer diyor sekiz bin değil de altı bin beş yüze kadar düşürebiliyorsan diyor ben seni sekiz kat fazla insana gösteriyorum diyor. Burada da yine kendi maliyetlendirmenize göre flash ürün seçeneğini seçebilirsiniz. Belki stokta eritmek istediğiniz bir ürün vardır veya kampanya veya yorum toplamak istediğiniz bir ürün vardır. Bu bölümleri değerlendirebilirsiniz ve diğer anlamda da indirimler, kuponlar ve kampanyalar mevcut. Kampanyalarda bildiğiniz gibi Trendyol'da özellikle sürekli değişkenlik gösteren bir alan, sürekli bir kampanya var. Yurt dışı tarafı için, yurt dışı tarafı için veya kategorisel olarak kampanyalar mevcut. Burada da yine kampanya detaylarını inceleyerek size en mantıklı katkı sağlayacak kampanyalara sürekli katılım sağlamanızı öneriyoruz. Burada çok güzel dönüşümler alınabiliyor. Raporlar tarafı, raporlarda aslında burada neleri görüyoruz? İşte aylık yaptığımız, haftalık yaptığımız, yıllık yaptığımız ciroları, satış rakamlarını, sipariş adetlerini, iade iptal oranlarını gibi bütün teknik detayları görebildiğimiz bölüm aslında. Örnek veriyorum, son altı ayda ne kadar ciro yapmışız bu markada? on nokta altı milyon ciro yapmışız. Burada diyoruz ki işte ben aylık ne kadar ciro yapmışım? Mesela Mart ayına bakıyorum, iki nokta iki milyon neredeyse bir ciro yapmışım. İşte buna kaç adetle ulaşmışım? Ne kadar bir komisyon ödemişim ortalama gibi teknik detayları görebildiğiniz bir alan. Burada da yine büyüme önerileri var. Biraz önce söylediğim kupon oluştur, indirim oluştur gibi alanlara sizi yönlendirebiliyor. İçerideki cironuzu arttırmak anlamında. Yine canlı performans alanı, anlık olarak mağazanızda kaç kullanıcı var, işte ne kadar ciro yapmışsınız, günlük olarak hangi detaylar var, bir ekranda açıp bunu kenarda kontrol edebilirsiniz. Aktif olarak da bakabilirsiniz. Tabii bu günlük olarak da değişkenlik gösteriyor. Yine aynı şekilde genel performans ve ürün performansı olarak ayrı ayrı inceleyebiliyorsunuz. Favori ve görüntülenme tarafı, bu da yeni gelen özelliklerden bir tanesi. Burada da hangi ürünün günlük ne kadar favori aldığını canlı olarak takip edebildiğiniz bir alan olarak düşünebilirsiniz. Satış operasyon tarafı, burada yine teknik detaylar mevcut. Satış tarafında, sipariş dağılım tarafında kendinizi analiz edecekseniz inceleyebileceğiniz raporlama alanları olarak düşünebilirsiniz. Değerlendirmeler, burada ürün değerlendirmeleri, mağaza değerlendirmeleri ve satıcı puanı tarafında neler gelmiş, neler gitmiş, düşük yıldızlı puanlı ürünleriniz varsa bunlar neler, hangi hataları yapmışsınız gibi aslında müşteri yorumlarını, müşterilerin size yansıttığı değerlendirmeleri görebildiğiniz alan olarak düşünebilirsiniz. Trendyol'un enleri tarafında kategorisel veya ürün bazlı olarak en çok satanları, en çok hangi kategoride ne satıyor, ne satmış, en çok ne favori almış, bunları görebildiğiniz alan. Ürün analizi ve fiyat analizi yaparken en çok kullanabileceğiniz alanlardan bir tanesi diyebilirim. Mesela en çok favori alanları diyelim. Ay olarak Mart ayına bakalım. Kategoride diyeyim, örnek veriyorum. Bebek giyim dedim, müslin bezi seçtim, filtrele dedim. En çok favori alan ürünleri gösteriyor bize Mart ayında. Bakın işte Jackie Kids diye bir markanın ürünü çıkarttı. Mart ayında ürünün toplam aldığı favori sayısı altmış bir bin. Mart ayında ise sekiz bin iki yüz beş favori almış. Bu da demek oluyor ki bu marka bu üründe favori alanlara özel bir kupon oluşturduğunda güzel bir dönüşüm sağlayabilir diye karşımıza çıkıyor ve burada Buybox fiyatını da görebiliyoruz. Aynı ürünü satıyorsak ve bundan uyguna satma ihtimalimiz varsa bu ürüne Buybox'tan bu ürünün altına girebiliriz. Burada yine kendi kategorinizi ve alt kategorinizi yazarak, ürününüzü yazarak tüm teknik detay raporlarını görebilirsiniz. İhlaller tarafı, ürünler ve markalar tarafında ihlal yaşadıysanız bu ihlalleri görebildiğiniz alan aslında. Burada da çeşitli ihlaller yaptığınızda cezalar mevcut. İşte iki gün kapama, beş gün kapama, yedi gün kapama gibi. En sonunda da sözleşme feshi gibi bir durum var. Yani mağazanızın kapatılması bile burada yaşanabiliyor. O yüzden markalarda satış yaparken mağazalarda ihlal yapmamaya dikkat edin. Mağaza tasarım bölümünde ise Mağazanızın dışarıdan görünümünü tasarlayabildiğiniz alan, işte kategorilerini, kategori öne çıkan görsellerini, listeleri, yorumları, müşterilerin mobilden veya masaüstü cihazdan girdiğinde mağazanızı nasıl gördüğüne dair tasarımları yapabileceğiniz bir alan. Burada kendi tasarımlarınızı da yükleyebiliyorsunuz. İçerideki hazır tasarımları da kullanabiliyorsunuz. Bununla ilgili farklı bir video daha çekeceğiz. O diğer eğitim videosunda inceleyebilirsiniz. Yine ürün soruları ve sipariş soruları alanı, yine müşterilerin size ürünlerinizle ilgili veya siparişlerinizle ilgili aldığı sorular ve müşteri duyuruları var. Müşteri duyurularında da ürünlerle ilgili bir değişiklik yaptıysanız burada tüm müşterilerinize burada bildirim atabiliyorsunuz. Dönüşüm sağlayabiliyorsunuz. Yeni bir kampanya yaparsınız, bir şeyler yaparsınız. Mesela biz en son bir tane oluşturmuşuz. Burada bir maliyet harcamışız. Daha sonrasında bize bunun karşılığı beş virgül altı yani beş nokta üç bir R O A S getirmiş harcadığımız maliyete göre. Burası da aslında bir pazarlama araçlarından bir tanesi olarak düşünebilirsiniz. Reklamlar alanı, Trendyol reklamları bildiğiniz gibi birkaç farklı reklam çeşidinde işliyor. İşte burada ürün reklamları, mağaza reklamları, influencer reklamları, canlı yayın reklamları, canlı yayın reklamları daha herkeste aktif bir şekilde değil. Burada yine bazı markalarda zamanla açılabiliyor ve meta reklamları var. Meta reklamları da Trendyol'un aslında sizin durumunuzun ilerleyişine göre, satışınızın ilerleyişine göre aktif ettikleri bir reklam türü. Buraya daha fazla detaylı gireceğim için şu an buradan bahsetmiyorum. Yine burada alt kırılımları tekrar görebilirsiniz. Gelişim merkezi Trendyol'da bildiğiniz gibi bazı seviyeler var. İşte burada size bir gelişim seviyesi atıyor. Burada da size günlük görevler veriyor. Bu görevi yaparsan sana şu kadar puan, şu kadar puan gibi şeyler sunuyor. Burada da karşılığında ödüller veriyor. İşte mağazanıza iki adet görselli yorumlar alanı ekleme hakkı veriyorum diyor. Burada görevleri yaptıkça aslında sizi de ödüllendiriyor. Mağazanızın tasarımını daha fazla güzelleştirebiliyorsunuz. Bir alt kısımda satıcı rozetleri bölümü var. Burada da yine kazandığınız haklar var. Bu rozetleri aldığınızda da direkt mağazanızda bu rozetler çıkıyor. Mesela biz bu markada son altı ayda dokuzun üstünde puan olması gerekiyormuş. Biz sekiz nokta doksan dört ile son altı ayın ortalamasında kaldığımız için başarılı satıcı rozetini bu markada alamamışız. Diğer tarafta da hızlı satıcı rozeti içinse yüzde doksanı hızlı teslimat olması gerekiyormuş. Bu markada da mesela yüzde onda kalmışız. Çünkü bu markada iki gün üç gün süren işlemler olabiliyor. O sebepten dolayı bazı marka ve bazı ürünlerde bu rozeti almak biraz daha zorlaşıyor. Büyüme önerileri bölümü yukarı tarafta gördüğümüz yine mağazanızın satışlarını arttırmak için platformun size sunduğu önerileri görebileceğiniz alan. Aslında burada Trendyol birçok anlamda bize destek oluyor. Büyüme önerilerini sunuyor ve genel ortalamaya göre bunları kullanan kullanıcıların ne kadarlık bir artış sağladığı konusunda da bilgi veriyor. Genel panel kullanımı arkadaşlar bu şekilde. Panellerin detayları bu şekilde. Bunları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ekstra üzerine düşmemizi istediğiniz bir alan varsa, ya burayı daha detaylı anlatın dediğiniz bir alan varsa bize yazmaktan çekinmeyin. Destek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.